Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz sevgili balık burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için 30 Ekim'e kadar tarot aşk falı ilişki açılımı yapacağım efendim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarottan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Tarottan tek soru 100 TL, buyurun gelin. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım sevgili narin balıklarım için. Karşı partneriniz bu da sizsiniz sevgili balıklar. Karşı partnerleriniz evinde, yuvasında, işinde, gücünde, kendi halinde sizinle baktı olmuyor. İşine gücüne vermiş bir şekilde, akımı da gayet yerinde. Tabii bir eksiği var, bir şeyler eksik, tamamlanamamış. Bazıları da hay Allah acemi şansına yakalandık, tutturamadık, olmadı diyor. Onlar bu duygularda iken siz de maddi manevi enerjinizde biraz yükseliş meydana gelmiş, büyülenmiş bir vaziyettesiniz. Kendinizi az çok bazılarınız kötü hissediyor, bazılarınız gayet toparlamış bir vaziyette iyi hissediyor görüyorum. Çünkü sabıra vermişsiniz. Sabırla bir şeyleri büyütmek istiyorsunuz. Sabırla ilerleyerekten Murat kapısından geçeceksiniz sevgili balık burçları. Şöyle bakıyoruz, bazılarınız yan dönmüş bir vaziyette, onlar da size yan dönmüş bir vaziyette haberleşeceksiniz ama başarılar elde edeceksiniz. Ya bitişe gideceksiniz ya da ilerleyerekten efendim sabırla bir şeyleri elde etmeye çalışacaksınız sevgili efendim narin balıklarım. Geçmişi örtü çekeceksiniz sevgili balıklar. Ya bitireceksiniz ya da yeniden başlayacaksınız. Geçmiş defterleri kapatacaksınız. Yeniden sevmek isteyeceksiniz. Yeniden aşık olmak isteyeceksiniz efendim. Böyle bir döngü sizleri beklemekte, sürprizlere açık olun. Küsseniz sürprizli barış teklifi alabilirsiniz. Bir alo diyebilirler, bir mesaj gelebilir, bir çatı altı birleşmeler meydana gelebilir efendim. Sürprizlere açık olun, atağa geçeceksiniz ama karşı partneriniz atağa geçecek ama siz atağa geçeceksiniz. Ataklar var, sürprizler var efendim. Güzel yere doğru gideceksiniz görüyorum sizi ilişki durumunda. Sizi de böyle bir döngü beklemekte sevgili narin balıklarım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım.
En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.